Pardon, bakar mısınız?
Dur be. Sen sıranı bekle. Buyurun.
Girlfriend'im için soğuk bir içki alabilir miyim?
İnanmıyorum. Tanımadı beni pis herif. Girlfriendiniz için öyle mi?
Evet, lütfen.
Öldün sen Berke. Sayın girlfriend, ne içerdiniz?
Alkolsüz ve asitsiz neyiniz var acaba?
Kezzap var, olur mu?
Pardon?
Pardon. Al bakayım. Al. Sıranı bekle. Soysuz Berke. Demek beni tanımadın ha?
Affedersiniz, gerçekten çıkartamadım.
Ikın ıkın çıkar, bekle. Şimdi çıkarabildin mi?
Aa!
Aa, Jülide!
Aa, Jülide cevabı sana bir tokat kazandırdı.
Aa!
Gerizekalı.
Ne oluyor be? Berk, kim bu kadın?
Lan! Kim bu kadın diye sana derler ibiş. İbiş. Hani arıyordun lan sen beni? Ha? Hani arıyordun? Şerefsiz.
Bak Jülide, izah edebilirim.
Lan kes! Edemezsin. Kapat, ben seni arayacağım demedin mi? Ha?
Demiştim.
Kaç yıl geçti lan üstünden?
3 galiba.
O parmaklarını kırarım, ikiyi de eklerim, 5 olur sana. Şerefsiz seni.
Yeter be! Rahat bıraksan sevgilimi.
Kes lan! Maymuncuk! Kime konuşuyorsun sen?
Maymuncuk mu? Şikayet edeceğim size.
Lan istediğini şikayet et. Gel buraya! Gel buraya! Gebertirim ulan! Kralına şikayet edin beni geber...
Güya hakaret etmişsin.
Evet.
Kafasından içki dökmüşsün.
No. İç hatlarda alkol yok efendim. Portakal suyu.
Tokat atmışsın.
Doğru.
Boğazını sıkmışsın. Üstüne yetmemiş bir daha tokat atmışsın. Üstüne bir de git kralına şikayet et demişsin.
Demişsem ne olmuş?
Ne olacak? Onlar da gitmiş krala şikayet etmiş.
<laughs> Ne saçma bir şey. Ne kralı?
Bilmiyorsun galiba bizim şirketin yarısı Suudi krala ait.
Esra mı diyorsun?
Çok üzgünüm. Seni kovmak durumundayım Jülide.
Oh. Kovmak derken?
Basbayağı kovmak. Yani şöyle açıklayayım. Defol git, kovuldun.
Aa, Sinan abi, insan insanı kovar mı ya?
Kovar. Öyle bir kovar ki. Hadi git muhasebeden paranı versinler. Hadi yallah.
Demek kralına şikayet etmişler ha?
Aa bak hala duruyor.
Bir dakika, Sinan abi, şu kralın telefonu var mı sende?
Bak hala duruyor.
Hayır Sinan abi, şunun için söylüyorum. Ben onunla konuşursam derdimi daha iyi anlatırım. Şimdi başkalarının anlattığı kulaktan dolma şeylerle insanları yargılamak kolaydır. Ama bir bırakın ben anlatayım derdimi lütfen.
Kızım defolup gitsene, anlatamıyor muyum? Kovuldun diyorum sana.
Bak giderim ha.
Ay kıyamam, ne olur gitme. Ay.
<laughs> Dayanamadın değil mi? Bensiz olmaz değil mi?
Güvenlik!
Nasıl?
Güvenlik!
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.